Seni bir daha bizim mahallede görürsem ciğerini sökerim lan.
Niye lan, tapu sizin mi oğlum?
Ha la tapu benim bir sıkıntım var.
Sıkıntı var. Siz bizim mahalleye geldiniz, size böyle yapan olmadı ha.
Orası da benim oğlum.
Ya sizin bizim mi var lan?
Lan sizin oğlum la, hayırdır oğlum?
Sen de onuna kadar benim oğlum, fazla konuşma lan.
Neden oğlum la?
Silah!
Hele bak bak. Kaldır lan kafanı. Abdo dal lan oğlum şuna.
Ahmet gir la.
Gel lan gel.
O daha konuşuyor lan, dalın lan şuna.
Merdan iyi misin?
Kötüyüm abi.
Bunların derdi ne seninle?
Ya onların mahallelerinden geçtim, ters ters baktılar, ondan sonra takip ettiler. Koştum, yakalayamadılar, şimdi burada gördüler, dövdüler beni.
Yiyorsa bir daha vursunlar. Daha yeni cezaevinden çıkmışım, hepsini bıçaklar delik deşik ederim.
Sağ ol abi.
Gel.
Oğlum bu ne ara cezaevinden çıktı lan?
Bana ne soruyorsun oğlum, ben ne bileyim. Adam 6 ay önce girdi cezaevine. Onca da hasmı vardı. Nasıl erken çıktı ben de anlamadım. Var bunda bir şey.
Ahmet sıkıntılı biri, bulaşmayalım. Geçen gün semti ayağa kaldırmış. 3 kişiyi bıçaklamış.
Ne güzel Antep be. Adam gelecek bizim semtimize bize posta koyacak. Ondan sonra pışıl pışıl uyuyacak. Ondan sonra karışma. Değil mi? Öyle bir dünya yok.
Ben Ahmet'i gördüğümde karışmam.
Niye oğlum iki yumruk yedin tırstın mı hemen?
Ben tırsmadım oğlum. Adam daha yeni cezaevinden çıktı.
Halil bak, Deniz doğru söylüyor. Ahmet sıkıntılı biri. Bak bizim bir yerde öldürür ha.
Şimdi gidip bir plan kuracağız. Ahmet'le Merdan'ı yakalayacağız. Elini ayağını kıracağız, tamam mı?
Hallo haklı oğlum. Biz Ahmet'le Merdan'a boyun eğersek mahallede ne namımız kalır ne adımız kalır. Herkese boyun eğeriz. Millet bizi iplemez artık. Ben Ahmet'in derim. Ahmet ne ki oğlum? 3 tane adam bıçaklamışsa ne yapak yani, biz de elimizde silah alıp sıkarız kafasına, bu kadar bitti. Ne uzatıyorsunuz ha? Korkmayın lan. Oğlum bıçağı eline vereyim bir tane sapla. Çok çok 3 ay yatar çıkarsın, fazla uzatma Ahmet.
Ne 3 ay oğlum, ne 3 ay?
Hala yaşın kaç senin? Sen hemen bir mahkemede salarlar. Kafana takma lan.
Tamam o zaman.
La yürü la. Sen
Tamamdır hadi.
Ben de varım.
Allah'ına kurban.
Kalkın lan ya.
Ben de varım. Bir de kafasına sıkak böyle.
O Ahmet'i delik deşik edeceğim.
Kimmiş görür.
Yürü la. Adam
Merdar. Hiçbir kavgada arkadaşını yarı yolda bırakma.
Efendim. Eyvallah. Sırtım bükülmeyene kadar kimseyi yarı yolda bırakmam.
Her zaman böyle ol. Ben eve gideyim. Hava da soğuk zaten. Biraz dinlenirim. Hadi görüşürüz.
Lan Ahmet sen ne yaptın?
Daha görmedin mi? Adamlar bizi öldürmeye gelmişti. Zaten uyuz olmuştum onlara. Bırak benim anam ağlayacağını onların anası ağlasın.
Sağ ol. Beni kurtardığın için.
Gel gidelim ya.
Gidelim.
Ben size dedim oğlum, Ahmet sıkıntılı. Al baksana, Halil Ahmet hastanede yatıyor. Allah'tan kimseye bir şey olmadı.
Ne bileyim oğlum. Bir daha mevzu olursa beni çağırırsan sizi vururum. Neymiş? Abi olacakmışız mahallede. Başlarım lan abisine. Neymiş? Abi olacakmışız. Millet bize abi deyince ne olacak? Elimize para mı geçecek kardeş? Canımızdan oluyorduk, canımızdan. Adamlar ya ölseydi ne olacaktı? Bir mevzu uğruna 2 tane kardeşimizi kaybedecektik. Vallahi kardeş bu saatten sonra beni aramayın.
Doğru söylüyorsun.
Herkes kendi yoluna. Hadi görüşürüz kardeş, kendinize iyi bakın.
Abdullah, bir daha mevzu olursa beni çağırma. Tamam mı?
Kamillere bak, sanki ben sizi çağırıyorum, siz beni çağırıyorsunuz. Mahallenin bir de abileri olacakmışsınız. Toha.